Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle Brookhaven'daki gizemleri yapıyoruz. Arkadaşlar dansla başlamak istedim. Dans, dans, dans. Evet, 20. dansa basalım. 20. dansı yapıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle Brookhaven gizemlerini yapmaya çalışacağım. Tek kişilik Brookhaven gizemlerini. Arkadaşlar gösterdiğim gizemleri de gösteririm belki. Şimdi ilk gizemimiz burada. Arkadaşlar bazıları buraya girilemeyeceğini düşünüyor ama gireceğim. Şimdi girmek için önce bu geldi gördüğünüz tren yerine girmemiz gerekiyor. Gelip şuralara basıyorsunuz. Şu Down Station yazan yerlere. Sonra buradan içeri atlamanız gerekiyor. Şuralarda olması lazım. Basalım şimdi. Heh, geçtim. Arkadaşlar buradan sonra dümdüz geçtiğimizde burada da bir gizli geçit var. Ve gördüğünüz gibi şu an alttayız. Arkadaşlar geri çıkmak isterseniz buradasınız. Ama eğer buradan da girip suyun altına bakabiliyorsunuz. Çok büyüleyici bir yer. Şimdi buradan çıkalım. Buraya basmanız gerekiyor çıkmak için. Sonra geçtiğinizde hemen kapanıyor burası. Hemen gidelim bir sonraki bölgemize. Buraya girdik az önce. Şimdi bir tane ev çıkartmamız lazım. Evi göstereceğim. Gidelim 11. eve. Bu gösterdiğim bir videomu da çekmiştim. Bu evi çıkarıyorsunuz. Burada saklambaç oynarsanız kullanabileceğiniz bir taktik söyleyeyim size. Kapıyı açıyorsunuz. Tam burada bak dokunma alanı var. Dokunduğunuzda burada bir gizli geçit çıkıyor. Burayı yeniden kapatalım. Sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra burasının laboratuvar gibi bir şey olduğunu ben keşfettim. Buraları var. Buralarda yatabiliyorsunuz. Asıl mesela arkadaşınız geldi, burayı buldu. Ama bence burayı bir tane bulamayacağı bir yer biliyorum ben. Şimdi avatarımın boyutunu değiştireceğim. Nereden avatarımı Allah. Ne oldu? Allah'ım. Şimdi bunu kapatmalıyım. Bu değil, bu değil. Bu normal avatarım.
Avatar boyutuna gelip kendimizi son küçültmeye getiriyoruz ve merdivenin arkasından giriyoruz. Ve burada bir tane Roblox'un yapımcısı İngilizce bir şey yazmış. Okuyamadığım için size anlatamıyorum. Üzgünüm. Şimdi hemen buradan çıkalım ya, bebek halimizle. Burada başka bir gizli geçit yok, söyleyeyim yani. Bunu daha önce göstermedim. Yani gösterdim. Tam bir yapalım boyumuzu. Şimdi çıkalım, garaj kapısını açalım. Şimdi bu evi kapatacağım. Kapattım. Şimdi otellere gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar otelin gizemini tam olarak çözemedim. O yüzden o hastaneye geldik. Arkadaşlar hastanenin gizemi ne diye sorarsanız arkadaşlar buradan geç, tam buradan yukarıya çıkmanız gerekiyor. Tam burada gördüğünüz gibi gizli bir geçit var. Buradan geçtiğinizde böyle bir alan var arkadaşlar. Ajanların bölgesi bence burası. Bakın burada bir kağıt var. Buna dokunduğunuzda bu kağıt yanıyor. Ama tam olarak anlamını bilmiyorum ben bu kağıdın. Yandı söndü. Burası da bir gizli geçit. Size söyleyeyim yani hastanede eğer şey yaparsanız, saklambaç oynarsanız buraya saklanabilirsiniz. Ya da istediğiniz, bildiğiniz bir gizli geçit varsa hastanede. Bildiğiniz gizli geçitler varsa yoruma yazmayı unutmayın. Yani çekerim onun videosunda. Şu an hastanenin tam üstündeyiz. Atlayalım. Arkadaşlar şimdi havuza gidiyoruz. Havuz zaten oyunda başladığımız bölge. Zaten havuz gizemini çoğu kişi biliyor. Ama yine de ben göstereyim.
Şöyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada atladık. Bu havuzda bir gizem var. Şimdi buradan içeriye atladığımızda gördüğünüz gibi havuz genişlemiş. Bir saniye. Kaydıraktan şu tarafa doğru ilerlediğimizde gördüğünüz gibi gizli bir geçitten geçtik. Burada yürümeye devam edeceğiz. Fener bulmam lazım çantamdan. Burada çok karanlık. Fener. Fener. Bankayı da patlatalım şimdi. Ama feneri bulmam lazım önce. Bura yemek bölümü. Feneri bulamadım. İlerleyelim. Bir taraf buraya gidiyor, öteki taraf. Arkadaşlar buradan gidelim biz. Buradan geçelim. Şöyle gittiğimizde zıplayarak havalandırmadan geçiyorsunuz ve bankaya ulaşıyorsunuz. Arkadaşlar buraya C4'ü koyup patlatalım. Alalım çantayı. Aldım, kaçıyorum. Havalandırmadan kaçabilirsiniz gene. Şimdi yeniden havuzdan dışarı çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, bu da bir gizemimizdi. Zengin olduk. Zengin oldum. Zengin, zengin. Zengin oldum. Dın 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 dın. Artık bu parayla istediğinizi yapabilirsiniz. Allah, polis kaç. Polisin ne işi var? Hemen çantadan savaş çıktı. Aa, sen hayırdır? Bunu çıkar. Silah tak. C4'ü de çıkar. Heh.
Yaklaşma. Para benim. Bu benim peşim bırakmıyor. FBI mıdır? Kaçıyorum ben. Hadi. Allah. Hadi gel. Görüşürüz. Şimdi araba çıkarmam gerek, yoksa yakalanacağım. Allah'ım kaç. Bırakmıyor adam peşimi. Oh, sonunda oyundan çıktı adam. Beni yakalayamayacağını anladı sanırım. Sizin sayenizde artık bu para benim. Zengin olduk. FBI'den kaçtım az önce. Vay be, nasıl kaçtım ama. Buraya C4 koyalım. Kıyamet. Ben kazandım. Arkadaşlar gelmişken güncellemeleri de gösterelim. Oyuna danslar geldi. Birinci dansımız bu. Birinci dans. İkinci dans. Üçüncü dans. Dördüncü dans. Beşinci dans. Altıncı dans. Yedinci dans. Sekizinci dans. Dokuzuncu dans. 10. dans. Bu da 11. 12. 13. Bu 14. dans. 15. dans. Böyle bir dans. 16.
17. 17 çok güzel. 18. 19. Ben başta girdiğim videoya böyle girmiştim sanırım. 21. Bu da 22. dansımız. Oyuna yeni bir araba geldi. O şurada bir yerde kilitli ama ben de size söyleyeyim. Buralarda bir yerlerde. Bir de çantaya bir şeyler eklenmiş. Çantada gördüğünüz şu Pops'u biliyor herkes sanırım. Bir saniye, bende olan eşyaları çıkarayım şu an. Silah. Parayı çıkarmam çünkü bankadan çaldım. Ne yapacaktım? Heh. Şunu alacağım. Bunu koyalım. Heh. Şimdi buraya böyle bir şey geldi. Böyle var. Kemik gelmiş. Bura böyle. Bakın kemik geldi buraya. Bu Pops. Arkadaşlar FBI'den kaçtığımız günü artık herkes anlatır. Arkadaşlar iki arkadaşlık bir tane daha bir şey daha var. Şu Türkse bir gel diyeyim. Gel. Gel dedim ya. Ne diyor bu? Kulüp aç diyor. Şimdi eğer arkadaşınızla bir yere bu VIP yerinde oturursanız elinize bir yaz böyle bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve bunun bir gizemi daha var. Böyle her şey yaptığınızda deseni değişiyor. Mesela deseni değişecek yine. Desen değişti. Böyle. Bakın şimdi böyleyken bir tane şey yapmamız lazımdı. Bir teklif vermeliydim ona. Şuna.
Ha, vermiş bu. Nereye gidiyor ki bunlar? Böyle gördüğünüz gibi her zaman deseni değişiyor. Eğlenirseniz böyle yaparsınız. Arkadaşlar son bir gizem daha var. Bunu da daha önce gösterdim. Şunları silelim. Yatak zaten kendiliğinden geldi. Bir tane şey ve bir tane de merdivene ihtiyacımız var bu gizem için. Neyse, parayı silelim artık. Parayı zaten çaldık. Bir tane şeye ihtiyacımız var. Merdivene. Merdiven. Merdiven. Heh, merdiven de geldi. Arkadaşlar merdiveni buraya koyduk. Ve üzerine çıktık. Ardından buraya bir yatak koyduk. Gösterdiğim bir gizem ama yine de göstereyim. Altından çektiğinizde gördüğünüz gibi havada uyuyorsunuz. Bunu istediğiniz kadar da yükseğe koyabilirsiniz. Mesela şöyle. Allah, giremedim. Girdim. Allah, merdiven ötekine gitti. Havada uyuma taktiğimiz bu da. Havada uyumak isteyenler için. Heh, geçtim. Şimdi şuraya da bir yatak koyalım. Daha yüksekte uyuyalım bir kere de. Ve havada uyuyoruz. Harika bir şey bence. Ben bayıldım yani. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün sizlerle Brokhaven gizemlerini yapmaya çalıştım. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.